Aksaray'da organize sanayi bölgesinde bulunan bir atık yağ geri dönüşüm fabrikasında yangın çıktı. Alev alev yanan fabrika 3 saatlik süren çalışma sonucu tamamen söndürülürken fabrika tamamen yanarak kül oldu. Alevlerin sardığı fabrika drone ile havadan görüntülendi. Yangın saat 7 sıralarında başladı. Edinilen bilgiye göre organize sanayi bölgesinde atık yağların geri dönüşümünün yapıldığı fabrikada henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevler kısa sürede tüm fabrikayı sararken 112 acil çağrı merkezine haber verildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Aksaray Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ve OSB itfaiye ekipleri yangına 4 koldan müdahale etti. Zaman zaman patlamaların da yaşandığı yangına yaklaşık 26 itfaiye ekibi müdahale ederken iş makineleri de söndürme çalışmasına destek verdi. Alevlerin sardığı fabrikadaki yangın drone ile havadan da görüntülendi. Yangın 3 saatlik çalışma sonucu tamamen söndürülürken ekipler yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme yaptı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.